Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben sizler için A101'e geldim ve güncel fiyatlı temizlik ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi fiyatlar var, hep beraber görelim. Arkadaşlarım, sizlere ilk önce şu Kosta'yı göstermek istiyorum. Bu Kosta 24 Şubat Perşembe günü gelecek arkadaşlarım. Ama buradaki A101'e erkenden geldi. Onun için ben de sizlere erkenden göstermek istiyorum. Şöyle bir Kosla 3 kiloluk, şöyle 3 litrelik bu şekilde leke çıkartıcı. Bu gerçekten çok güzel. Ben de bundan kullanıyorum. Bakın 300 milimlik olarak geçiyor. Pardon, 3000 milimlik olarak geçiyor. Fiyatı ise 40 lira. Hemen şunu da göstereyim. Bakın Peros markasının bu şekilde 10 kiloluk toz deterjanı. Şöyle bir göstereyim hemen. Bunun fiyatı ise 90 lira. Hemen şimdi gidip diğer ürünlere bakalım. Bakın yine şöyle 24 Şubat Perşembe günü gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle Calgon ekstra hijyen toz olarak geçiyor. 500 gramlık bu şekilde, fiyatı ise 14 lira. Bu da dediğim gibi 24 Şubat Perşembe günü gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Ve hemen şimdi güncel fiyatlı ürünlere bakalım. Bakın burada ise şu üst tarafta Fairy orijinal böyle 100 adetli böyle limonlu bulaşık tableti var. Fiyatı ise 186 lira 25 kuruş. 100 adet var içinde. Bir de şöyle 50 tabletli olan ise o da 96 lira 95 kuruş. Ve Fairy Platinum ise o da 33 tablet var içinde. Fiyatı ise hemen bakalım. Fiyatı ise 65 lira. Fairy Platinum Plus ise o da 22'li tablet. Bunun da fiyatı bakın 70 lira 45 kuruş. Ve burada ise bakın Finish jel var. 1100 milimlik, şu şekilde göstereyim. Bunun da böyle fiyatı 46 lira. Şöyle göstereyim. Burada ise boron var. Şu boron jel bulaşık deterjanı, bir de yanında da parlatıcı hediyeli. Fiyatı ise 50 lira. Burada Birit var. Bu A101'in markası. Şöyle 50'li tablet. Şöyle bir göstereyim hemen. Fiyatı ise 35 lira. Finish var. 101'li tablet klasik etkili temizlik olarak geçiyor. 79 lira bu da fiyatı. Hemen burada bakın Finish'in bu yeni çıkanından Quantum hepsi bir arada 30 tablet, fiyatı ise 48 lira arkadaşlarım.
Sağ olun.
Ve burada ise Finish'in Quantum Max olanı var. Bu da 22'li tablet, fiyatı ise 55 lira.
Hemen şurada ise bakın Fairy'nin şöyle platinum olanı var. Bu da 750 milimlik. Şu şekilde göstereyim hemen. Fiyatı ise 21,5 lira. Burada ise Fairy'nin bu şekilde limonlusu var. Bu da ne kadarlıkmış? 650 milimlik, fiyatı ise 15 lira. Şurada bakın 15 lira. Bir de Fairy'nin böyle losyonlusu var. O da 750 milimlik, fiyatı ise hemen bakalım 16 lira. Şurada ise bakın Pril'in Power olanı var. 5 etkiliymiş arkadaşlarım. Bu da ne kadarmış hemen bakalım. 1100 milimlik, fiyatı ise 23 lira. Bu da fiyatı yükselmiş bayağı, 23 lira olmuş. Burada ise bakın Viking'in bulaşık deterjanı var. 1 litrelik, fiyatı ise 16 lira 45 kuruş. Mis markasının şöyle pompalı bulaşık deterjanı var. Fiyatı ise 16 lira. Bu da 1 litrelik. Bakın bir de şöyle bulaşık makine kokusu var. Bunun da fiyatına hemen bakalım. Fiyatı ise 5 lira 45 kuruş. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise şöyle bulaşık makine temizleyicisinden var. Brit markasının 250 milimlik, fiyatı ise 9 lira 50 kuruş. Bir de çamaşır makine temizleyicisinden var. Çiçeğin markasının 9 lira 50 kuruş. Hemen şöyle Mark markasının var. Bu da çamaşır makine temizleyicisi. Fiyatı ise 15 lira. Burada Deo markasının parlatıcısından var. 500 milimlik, fiyatı ise 9 lira 25 kuruş. Sır markasının şöyle parlatıcısı var. Bu da 500 milimlik, fiyatı ise 9 lira 25 kuruş. Şöyle bir de Brit markasının parlatıcısından var. Bu da 450 milimlik, fiyatı ise 6 lira 50 kuruş. Hemen burada ise bakın mikrofiber bezlerden var. Üçlü bir şekilde, şu şekilde göstereyim. Bakın 30'a 30 santim olarak geçiyor. Fiyatı ise 14 lira. Hemen burada ise bakın cam bezleri var ikili bir şekilde. Bu şekilde göstereyim. Fiyatları ise 10 lira. Yerine koyalım. Burada ise bakın üçlü böyle desenli mikrofiber bezler var. Bunlara bakın şöyle desenleri de var. Fiyatları ise 20 lira. Üçlü bir şekilde tabii ki 20 lira fiyatı var. Hemen şurada ise beşli mikrofiber bez var. Şöyle bezli bir şekilde, beşli bir şekilde, fiyatı ise hemen söyleyeyim 25 lira arkadaşlarım. Bakın bir de şöyle onlusu var. Onlu bezlerden. Bunlar da 35 lira onlusu. Scotch Brite'ın şöyle ikili bulaşık süngeri var. Fiyatı ise 15 lira.
Şöyle Clean Fun markasının bu A101'in markası renkli, renkli konfor süngerlerinden var. Süper emici sünger olarak geçiyor. Üçlü bir şekilde bunlar gayet güzel. Ben de kullanıyorum. Fiyatları ise 10 lira. Hemen burada ise bakın olma telleri var. Dörtlü bir şekilde. Fiyatı ise 7,5 lira. Burada ise mucize süngerlerden var. Fiyatı 3 lira. Farklı farklı renkleri de var. Tabii ki yeşili, mavisi, pembesi, turuncusu, kırmızısı, moru her renginden var. Fiyatları 3 lira. Burada ise bakın üçlü böyle sarı bezlerden var. Şu şekilde göstereyim. Pardon, beşli sarı bez. Fiyatı ise 6,5 lira. Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın beşli bir şekilde oluklu süngerlerden var. Beşli. Fiyatı 5,5 lira. Burada ise Luci markasının pudralı lateks eldivenlerinden var. Bunlar böyle içinde bakalım kaç adet varmış. Şöyle 50 adet var, evet. Fiyatı ise 40 lira. Hemen burada ise Parex markasının eldivenleri var. Şu şekilde fiyatları ise 10 lira. Burada ise bakın Çiğ markasının 3 poşetli lavabo açıcı var. Fiyatı ise 9 lira. Hemen burada bakın rezervuar bloklardan var. İkili bir şekilde. Fiyatı ise hemen söyleyeyim 10 lira. Burada ise şöyle Bref markasının tekli şöyle klozet bloğu var. Fiyatı ise 13,5 lira. Ritim markasının şöyle oda ve kumaş spreyi var. 400 milimlik, fiyatı ise 10,5 lira. Hemen burada ise bakın Bingo Soft Sensitive var. Bu da böyle çamaşır yumuşatıcısından. Bu da 5 litrelik, fiyatı ise 45 lira. Burada ise Vernel var. O da çamaşır yumuşatıcı. Fiyatı ise 49 lira, 5 litrelik. Burada Perwoll var. Bu Perwoll da böyle renkler için 3 litrelik. Fiyatı ise ne kadarmış? 39,5 lira. Hemen siyahlar için var. Bunlar sıvı çamaşır deterjanı 39,5 lira. Bingo var. Bu da 70 lira arkadaşlarım. Şöyle renkler için bu şekil, bu çeşidi de var. Bunlar da 4 litrelik, fiyatı 70 lira. Rinso var. Rinso da böyle 40 lira. Şöyle siyahlar için olan var. Bu yeşili de zaten renkler için. Bunlar da 3 litrelik, fiyatı 40 lira. Hemen burada ise bakın Vernel var. Bu da yumuşatıcısı. Bir de şöyle 2 litrelik 22,5 liraymış. Hemen şurada ise Peros var. Şöyle göstereyim. Bu Peros da indirimdeymiş. 28 liradan 25 liraya düşmüş. Bu da 1500 litrelik, evet. 1440 litrelik diyor. Şöyle şu şekilde göstereyim ben sizlere. Farklı olanlar da var. Malonya rüyası diyor. Yasemin saflığı diyor. Gülün büyüsü 3 çeşidinden var. Şöyle bir gösterebilirsem hemen.
Fiyatları dediğim gibi 28 liradan 25 liraya düşmüş. Böyle bir de Calgon var. Bu şekilde 500 gramlık fiyatı ise 23 lira. Burada ise bakın çiçeğin markasının çamaşır sodası var. Fiyatı 9 lira. Bu da 500 gramlık. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Finish var. Ve bu da böyle 22,5 lira. 750 milimlik, şu şekilde göstereyim. Hemen burada bakın Vernel var. Vernel Sensitif. Bu da böyle konsantre yumuşatıcı 1300 milimlik. Fiyatı ise 32 lira 40 kuruş. Şöyle göstereyim hemen. Hemen burada ise bakın Yumoş var. Yumoş Ekstra Hanımeli Orkide, bir de şöyle lilyumlu var. Şöyle bir gösterebilirsem hemen. Şu şekilde. Şöyle bir fiyatı ise 1440 milimlik bunlarda. Fiyatı ise 37 lira. Hemen burada ABC'nin Parfümiya serisinden konsantre yumuşatıcısından var. Zarif Orkide, bir de Romantik Gül ve Gizemli Lotus var. Bunlar da 750 milimlik, fiyatları ise 19 lira. Hemen burada ise bakın çiçeğin markasının konsantre yumuşatıcısından var. Çiçek buketi, sensitif, orkide ferahlığı var. 3 koku da var tabii ki. Fiyatları ise 24 lira. Bunlar da böyle konsantre yumuşatıcısı ve bunlar da 1500 milimlik. Bir de şöyle Yumuş markasının sıvı deterjanı var. Şöyle siyahlar için, bir de şöyle renkler için olanı var. Bunlar da 2520 milimlik, fiyatları ise 47 lira. Göstereyim. Hemen burada bakın Persil var. Persil de 2310 milimlik. Fiyatı ise renkler için tabii ki fiyatı da 37 lira. Boron var. Bu da böyle 1690 milimlik şu şekilde, fiyatı ise 22,5 lira. Çiçeğin markasının şöyle çamaşır yumuşatıcısından var. Gül olanı var. Bir de sensitif olanı var. Bunlar 3 litrelik, fiyatı ise 20 lira. Hemen burada Tursil var. Tursil de ne kadarmış? 3 kiloluk, fiyatı ise 3 litrelik pardon. Fiyatı ise 40 lira. Hemen Omo var burada. Omo da 1950 milimlik oluyor. Fiyatı ise 60 lira. Ariel var. Ariel'de 1690 milimlik, fiyatı ise 37 lira. Hemen burada Ariel var yine. Böyle toz deterjan renkleri özel diyor. Bu da 4 kiloluk, fiyatı ise şöyle göstereyim. 65 liradan 50 liraya düşmüş, bilginiz olsun. Burada Omo var. Bu da böyle beyazları için. Bu da 5,5 kiloluk, fiyatı ise 70 lira. Şöyle göstereyim hemen. Persil var. Bu da böyle 5,5 kiloluk, fiyatı ise 66 lira. ABC var.
Bu şekilde hem beyazlar hem de böyle renkler için olanı da var. Bunun da böyle fiyatı hemen söyleyeyim 55 lira. Bunlar da 5 kiloluk arkadaşlarım, bilginiz olsun. Hemen şurada çiçeğin markasının var. Burada böyle 5 kiloluk 33 yıkama beyazlar ve renkler için olanı var. Fiyatları 46 lira. Burada şöyle Omo var. Beyazlar ve renkler için fiyatı 60 lira. Böyle 4 kiloluk bir de Persil var. 38 lira. Bu da 2,5 kiloluk arkadaşlarım. Burada ise bakın Tursil var. 1,5 kiloluk fiyatı 22 lira. Omo var. 27,5'tan 24,5'a inmiş. Hem beyaz hem de renkler için. Ariel var. O da 27,5 lira. 1,5 kiloluk. Hemen burada ise bakın Bingo var. Renkler ve beyazlar için 6 kiloluk fiyatı ise 70 lira. Burada ise Tursil var. 7,5 kiloluk fiyatı 75 lira. Persil var yine. Bu ne kadarmış? Bu da 5,5 kiloluk 66 liradan 55 liraya düşmüş, bilginiz olsun. Burada ise çiçeğin markasının şu şekilde çamaşır suyu var. 1250 milimlik fiyatı ise hemen söyleyeyim 11,5 lira. Hemen şurada ise bakın çiçeğin markasının tas ve kireç üstünden var. Bu da 1 litrelik fiyatı ise 6 lira 45 kuruş. Ve por çözüm var. Bu da 1 litrelik, şöyle göstereyim sizlere. Bunun fiyatı da 14 lira. Hemen şuraya da bakalım. Çiçeğin markasının krem temizlisinden var. Limonlu, amonyaklı olanı da var. Bir de bakın şurada farklı bir yeni olanı gelmiş. Bu da ve frezya ve müge çiçeklisi gelmiş arkadaşlarım. Fiyatı ise hemen söyleyeyim sizlere 10 lira. Bunlar da 750 milimlik. Bir de şöyle Cif markasının krem temizlisi, limonlusu, frezya ve müge çiçeklisi, bir de şöyle amonyaklısı var. Bunlar da fiyatı 19 lira. 750 milimlik tabii ki. Hemen çiçeğin markasının jel tüm yüzeyler için olanı var. 14 lira fiyatı, 750 milimlik. Bir de şöyle Cif markasının var. Tüm yüzeyler için olanı 22 lira. Bahar ferahlığı, çiçek ferahlığı olarak geçiyor. Hemen Bingo'nun böyle 3 litrelik Mutlu Yuvam yüzey temizleyicisinden var. Bu gerçekten çok güzel. Sizlere tavsiye ediyorum. Fiyatı ise 33 lira. Burada ise bakın çiçeğin markası yüzey temizleyicisinden. Bu da böyle 1,5 milimlik. Fiyatı ise 9,5 lira. Hemen burada ise Bingo'nun şöyle hijyen var. Nefes aldıran hijyen 750 milimlik fiyatı ise 13 lira.
Burada ise bakın Domestos var. Şu Domestos'ta ne kadarlıkmış? Hemen 750 milimlik. Şöyle göstereyim. Fiyatı 13 lira 45 kuruş. Bir de Domestos'un farklı bir çeşidi daha var. Şu da var. Göstereyim. 13 lira 45 kuruş. Hemen burada ise bakın Ace'nin çamaşır suyu var. 4 kiloluk, fiyatı ise 28 lira. Burada ise bakın Çiçeğin markasının çamaşır suyu var. O da 4 kiloluk. Fiyatı 18 lira. Burada ise bakın Çiçeğin markasının çamaşır suyu var. Şöyle 3.7 litrelik. Fiyatı ise hemen bakayım. Şöyle fiyatı ise 28 lira. Burada ise bakın Hijyeni şöyle aktif köpük diyor. Fırın, ocak, mangal, aspiratör temizleyicisinden. Böyle 500 milimlik, fiyatını da hemen sizlere söyleyeyim. 15 lira. Burada Domestos var. 450 milimlik böyle mutfak ve banyo için. Fiyatları ise 26 lira. Asperox var. Sarı güç 20 lira. 1 litrelik. Bir de şöyle mavi güç var. O da 20 lira. Bu da banyolar için. Mis markası şöyle Arap sabunu var. 17 lira. 1 litrelik. Şöyle göstereyim. Viking'in şu şekilde banyo spreyi var. Bu da 1 litrelik 10 lira fiyatı. Sır markasının aspirini var. 750 milimlik, fiyatı ise 11 lira. Hijyeni'nin şöyle silikonlu temizlisinden var. Mavi suyu. Fiyatı 13 lira. 1 litrelik tabii ki. Çiçeğin markasının cam temizlisinden var. 1000 milimlik, fiyatı ise 11 lira. Hijyenik sirkeli temizlisinden var. Vegan bir ürün. Bu da ne kadarlıkmış? 750 milimlik, fiyatı ise 15 lira. Çiçeğin markasının böyle sirkeli temizlisinden var. 750 milimlik, fiyatı ise 10 lira 50 kuruş. Bakın burada ise Cif Ultra Hız var. Yağ sökücü mutfaklar için 1000 milimlik. Şöyle bir de banyolar için var. Fiyatı ise bakın 25 liradan 19 liraya düşmüş, bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın Çiçeğin markasının mutfak için yağ çözücüsünden var, limonlu. Bir de böyle sade olanından var. Fiyatları ise 9,5 lira, 750 milimlik bunlar da. Hemen burada ise bakın Biotol markasının bulaşık deterjanı var. 4 kiloluk, fiyatı ise 36 lira. Burada böyle bakın Birit markası ultra tablet var. 50 adet varmış bunun içinde, fiyatı 55 lira. Hemen burada ise bakın Fax markasının şöyle sıvı sabunu var. Bunlar böyle 4 kiloluk. Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın şöyle 4 kiloluk.
Bu böyle okyanus olanı. Bir de şöyle lavanta olanı varmış. Hemen şunu da göstereyim. Bakın. Şöyle lavantalısı da var. Fiyatı ise 30 lira. Bunlar gerçekten çok güzel. Ben de bunlardan aldım. Hemen burada bakın A101'in markası olan Agualin markasının sıvı sabunu var. Şu böyle vanilyalıymış. 2 litrelik. 5 lira 75 kuruş. Bu böyle zeytinyağlıymış. 5 lira 75 kuruş. Bir de şöyle olanı var. Bakalım. Bu da böyle manolyalıymış. 5 lira 75 kuruş. Bunlar 2 litrelik tabii ki, bilginiz olsun. Arkadaşlarım, sizler için gelecek olan temizlik ürünleri ve güncel fiyatlı temizlik ürünlerini çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.